Arkadaşlar, Brawl Stars soruları. Bu karakterin ismi nedir? <coughs> Bulun bakalım. A. B, B. Buster, C. Leon, D. Bibi, E. Bull, F. El Primo. Evet.
Soruları bekliyoruz. Ya acaba?
Bekleyin. Evet, B diyenler doğru cevap verdi. Evet, ikinci sorumuz. Bu karakterin enderliği nedir? A. Efsanevi, B. Kromatik, C. Ender, D. Destansı. Ben efsanevi diye hatırlıyorum ama. Ah be. Neymiş doğru? Kronomatik. Uzun zamandır oynamadığım için kronomatik diyenler kazandı.
Ben de öyle
Bu hangi karakter? A. Leon, B. Nita, C. Gus, D. Rosa. Evet, Leon diyenler kazandı.
Tam 17. Galiba.
Evet. Bonus puan.
Karıştır abi. Biraz daha çok azıcık. 70 diyorum arkadaşlar.
Evet. Bonus puanla. Dördüncü soru, hazır olun arkadaşlar. Bu karakterin ismi nedir? A. Daryl, B. Daryl, C. Darryl, Daryl. Bu bence Daryl.
Daryl.
<coughs> Kusura bakmayın. Evet, Daryl diyenler benim gibi kazandı. Az önceki Darley'miş.
Ben de Daryl diyecektim.
Az önceki Darley'miş, yanlış okudum. Daryl diyenler kazandı. Carl'ın enderliği nedir? A. Süper Ender, B. Ender, C. Destansı, D. Efsanevi. Ben Ender diye hatırlıyorum.
Öf.
Gördün mü?
Melis sen de yaptın. Ha, Süper Ender. Bakalım. Evet, benimkiler böyle. Birinci soru doğru. İkinci soru yanlış. Üçüncü soru doğru. Dördüncü soru doğru. Beşinci soru yanlış. Evet. Ha bu arada size şimdi ben cevapları şeyi göstereceğim. Nereden olduğunu. Google'a Wordwall yazıyorsunuz. Bakın şu. Bu oyunu daha doğrusu uygulamadan böyle istediklerinizi açabilirsiniz. Şimdi ana sayfadan size göstereceğim. Bakın burada kelime çorbası diyor. Angarim diyor. Rastgele kartlar diyor.
Her şey diyor yani.
Böyle kelime avı falan var.
Arkadaş. Abi kelime avı neydi?
Eksik kelime, grup sıralaması, Melis dur.
Bu oyun var. Şu.
Çarkı felek var.
Köstepe. Köstebek vurma oyunu var.
Games testi.
Köstebek.
Eşleştirmeyi bul. Böyle oyunlar var arkadaşlar.
Yani bir sürü oyun var. Poki'de de var. Yani.
Bizim oynadığımız hangisiydi? Dur bakayım bir geriye. Bizim oynadığımız Brawl Stars. Testler var. Brawl Stars testleri arkadaşlar.
Neyse. Bas bakalım.
Basalım mı buna da arkadaşlar?
Yok. Siz kalmayın ya da ya.
Ben bastım. Ha arkadaşlar bakın bu da aynı.
Şöyle.
Aynı şeyler var.
Karakterler var.
Aynı şeyler var.
Gördüğünüz gibi K falan var. D var.
Aynı şeyler var.
Evet, aynı şeyler.
Aynı şeyler sadece farklı yerlerde.
Evet, farklı. Doğru.
Öyle sen misin YouTuber, ben miyim?
Tabii ki de sensin. Ama bazen de benden istek alıyorsun.
Şaka yapıyorum, bakmayın siz buna. Evet. Bakın Daryl'i yapmışım.
Abi kaşınma.
Aslında Darley'di.
Süper Ender'di bu da. Ben yanlış yapmıştım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey.
Böyle test gibi bir şey.
Durun şu çarkı feleğe de bakalım.
Aslında test. Ama bana test gelmedi. Çark var.
Döndür.
Dondur abi. Biraz hızlı, çok hızlı. Çok çok çok. Heh. Evet, bu kadar hızlı. Bakalım Cemal'ım ya da bu. Bu. Bas.
Karl'ın enderliği diyor. Böyle ortadan kaldır da diyebiliyorsunuz.
Böyle ortadan kaldır.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Böyle bir şey.
Güzeldi yani.
Sonra da her yeri yapınca öyle oluyor.
Ben denedim, gayet güzel. Bence siz de oynayın. Güzel bir oyun.
Abi ben orada dur.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle. Ha bu arada bakın burada da şeyler var, başka şeyler. Melis gel. Melis. Evet, görüşmek üzere.